Merhabalar, ben diş hekimi Yunus Emre Köksal. Aslen Kırşehirliyim. Memleketimize hizmet eden kendi adıma bir muayenehanem var. Burada hastalarımıza hizmet ediyoruz, sağlık tedavisi yapıyoruz. İmplant eksik, kaybedilmiş, harap olmuş dişlerin yerine yaptığımız protezlere denir. İmplantlar şu anda günümüz teknolojisinde çıkmış diş protezleri konusunda en kapsamlı, en rahat ettiğimiz tedavilerdir. Hastaların da en rahat ettiği tedavidir. Aslında implant dediğimiz şey dişin kök kısmını temsil eder. Üzerine de biz protez diş yaparız ve hastanın eksik dişini gideririz. Yapılan implantların sürecinden bahsedeyim ben isterseniz biraz size. İmplant için ilk önce hasta muayene edilir. Panoramik filmimiz, işte tomografi filmimiz alınır. Hastanın çene yapısına bakılır. Eğer ki çene yapısı uygunsa genel sağlık durumu incelenir hastanın. Sağlık durumunda en önemli, en çok bizim dikkat etmemiz gereken şey hastada bir diyabet hastalığı, kronik bir diyabet hastalığı var mı? Onun dışında aktif bir kemik erimesi rahatsızlığı var mı? Kemik erimesi ilacı kullanıyor mu? Bunlar bizim için çok önemli. Eğer ki hastanın kemik yapısı uygunsa ve aktif büyük bir hastalığı yoksa implant planlaması yapılır. Genelde implantlar iki şekilde yapılır. Birincisi işte iki cerrahili bir işlem, diğeri de tek cerrahili bir işlem. Bunların farkını işte o anki kemik yapısı ve hastanın sağlık durumuna göre biz değerlendiririz. Genelde benim yaptığım prosedürde iki cerrahili işlemi tercih ediyoruz. İlk önce hastanın implantları yapılır, dikişleri atılır. Yaklaşık bir hafta sonra dikişi alınır. 3 ay implantın kemiğe osteoentegrasyon dediğimiz, yani kemikle kaynaşma evresi vardır. Ondan sonra da implantın dişi takılır şeklinde yapıyoruz. Yani ikinci bir cerrahi geçirip sonra ölçülerini alıp dişini takıyoruz. İmplant tedavisinde en önemli problem hastaların genelde korkusu. Ama şu anda neredeyse bir dolgu kadar, bir kanal tedavisi kadar basit hale geldi implant yapma. O yüzden hastaların kesinlikle muayene olup, bize muayene olup planlama yaptırmasını ve implantlardan korkmamasını tavsiye ederim.
Tedaviden sonra ne yapmalıyız?
Tedaviden sonra şunlara dikkat ettiriyoruz en çok hastalara. Özellikle ilk 2 saat bir şey yiyip içmiyor. Ondan sonra biz onlara çeşitli ilaçlar yazıyoruz. Onlara güzel bir şekilde kullanmasını tavsiye ediyoruz. Bizim dediğimiz şekilde ilaçları kullanması lazım. En önemli dikkat etmesi gereken şey bu. Bir de tabii ki sigara kullanımı bizim için çok handikap oluşturuyor. Sigara erken dönemde dikişleri attırabiliyor. Sigaranın oluşturduğu ısı implantlara zarar verebiliyor. Bir de o bölgeyle sert şeyler yememesini tavsiye ediyoruz. Bunlara dikkat etmesini tavsiye ediyoruz. Dikişler alındıktan sonra zaten hasta günlük rutinine devam edebiliyor. Yani bir haftalık dikkat etmesi gereken bir süreç var. Biz Kırşehir merkezde Adliye Sarayı karşısında Demirbilek İş Merkezi'nde birinci katta hastalarımıza hizmet vermekteyiz.